Tekrar iyi akşamlar değerli izleyiciler. Şu anda ekranları karşısında bizleri izleyen e, siz saygıdeğer izleyicilerimiz. Yavaş yavaş e, iki bin yirmi yılının e, bitimine saatler kala ZEM Gross Market'ten gerçekleştirmiş olduğumuz canlı yayınımız e, tüm hızıyla devam ediyor. Saatlerimiz şu anda on dokuz sıfır yedi. Saat e, yirmi itibariyle ZEM Gross Market'te tarihi bir ana, daha tarihi bir ana şahit olacaksınız. ZEM Gross Market e, iki bin yirmi yılını müşterilerine özel e, sürpriz e, hediye çekilişleriyle ve sürpriz hediyelerle noktalayacak. E, yakın zaman içerisinde gerçekleşen, Aralık ayı içerisinde gerçekleşen kampanyaya yoğun bir ilgi vardı. Bu yoğun ilgi e, doğrultusunda e, iki yüz elli T L ve üzeri alışveriş yapan e, tüm müşterilerimiz e, hediye kapsamına, daha doğrusu çekiliş e, kapsamına alındı. Bu akşam e, yani e, ne diyeyim ben size, ben beş yüz diyeyim siz bin deyin. Çok e, müthiş bir e, ilgi var. Bu anlamda e, bunların arasında e, iki evli çiftimizi Uzungöl'e göndereceğiz, tatile göndereceğiz. Tatil yapacaklar. Üç gece dört gün e, tatil fırsatı ZEM Gross Market'ten. Arkadaki arabamın e, daha doğrusu önünden okuduğunuz üzere ZEM Gross Market'teyiz. E, iki bin yirmi bir yılını kocaman yazdık, cama yazdık. Yine iki bin yirmi bir yılı böyle beyaz, şeffaf, e, temiz e, bir yıl olduğunu, e, olacak olduğunu e, inşallah e, nasip ediyoruz. iki bin yirmi bir yılı e, güzel bir yıl olsun. iki bin yirmi bir yılı bol sağlıklı gün olsun. E, günlerin geçecek olduğu, haftaların geçecek olduğu, ayların geçecek olduğu bir yıl olsun. Ama her ne olursa olsun iki bin yirmi bir yılı içerisinde yine sürprizlerimiz ve artı bizler için olması gereken, olumlu anlamda olması gereken sürprizlerin geçecek olduğu e, saatler, dakikalar ve saniyeler olsun. Bu anlamda tekrar e, ZEM Gross Market'e gelmek istiyorum. ZEM Gross Market'in şu anda kendi sayfasında, Facebook sayfasında e, canlı yayınımız e, yayınlanıyor. Çok Solu Solu Facebook sayfasında canlı yayınımız yayınlanıyor ve Akçaabatın Sesi YouTube kanalında şu anda canlı yayınımız yayınlanıyor. Canlı yayınlarımız devam edecek. Saat yirmide çok müthiş bir e, çekilişe Siz tanıklık olacaksınız. Belki de ulusal kanallarda olmayan bir e, ilki biz Akçaabat'ın sesi olarak burada gerçekleştireceğiz. Müşterilerimizle birlikte, e, çalışanlarımızla birlikte, e, yönetim kurulu üyelerimizle birlikte e, mutlu bir e, iki bin yirmi bire e, ayak basmak için, e, mutlu bir iki bin yirmi bire merhaba demek için burada iki bin yirmi yılını noktalayacağız ve kapatacağız. Bu anlamda ZEM Gross Market'in hummalı çalışmalarını gerçekleştiren personellerimize gerçekten teşekkür ediyoruz. Açıldığı günden bu zamana kadar e, olağanüstü performansla çalıştılar ama bugüne özel e, çok önemli çalışmalar yaptılar. Yorulmadılar, yorulma bilmediler. Saat ondan e, saat sekize kadar ki bu pandemi sürecindeki bu saat kısıtlamasında gerçekten müthiş bir performans sarf ettiler. Özellikle e, ZEM Gross Market'in e, WhatsApp sipariş hattına gelen siparişleri saniye saniye burada titizlikle e, alarak, e, kaydederek, e, müşterilere evlerine getirerek e, müthiş bir performans e, sarf ettiler. E, sıfır beş yüz otuz altı sıfır yirmi seksen altmış bir numaralı WhatsApp sipariş hattını arayan tüm müşterilerimiz, özellikle Yıldızlı, Söğütlü, Akçaabat e, sınırları içerisinde olan e, müşterilerimiz özellikle ve özellikle WhatsApp sipariş hattını arayarak siparişlerini verdiler, vermeye devam ediyor. Yarın da verirsiniz, yarından sonra da siparişlerinizi verebilirsiniz WhatsApp sipariş hattını arayarak. Bu anlamda ZEM Gross Market'in e, bu şekildeki e, seri şekilde ekspres e, hızlı e, servis anlamındaki bu titiz çalışmalarında da bir yenisini de eklemiş olduk. Dedikten sonra hediyelerimiz gerçekten e, şu anda yanımızda, gelecek olanlar da var. Sürprizler ne olur? Sürpriz hediyelerde ne var? Sürprizlerimiz ne olacak gibilerinden diye merak ediyor iseniz bizleri takip edin. Ne olduğunu öğreneceksiniz. Ama biz burada şu çıktı, bu çıktı falan diyemiyoruz. Çünkü hediyeler tamamen kapalı. Ben örnek gösterecek olursam şöyle, hepsi tamamen kapalı. İçerisinde ne var diye merak ediyorsanız çıkan sahip kişiye, çıkan kişi diyecek ki bana bu çıktı. Bizlerle de paylaşırsanız çok mutlu oluruz diyorum. Açıkçası e, ben şimdi burada e, diyorum sizlere ki ZEM Gross Market'e gelin. Saatimiz e, şu anda on dokuz on iki. yirmiye çok dakikalar kaldı. Yani saat yirmi olmasına çok dakikalar kaldı. Saat yirmide tamamıyla e, biz e, final yapmış olacağız. yirmide de tarihlerimizi belirleyeceğiz. Tarihlerimizin kim olduğu, tarihlerin kim olduğunu, hani evli çiftlerin e, bu anlamda Uzungöl'e gidip tatil yapacak olanların kim olduğunu belirleyeceğiz.
elli kişiyi belirleyeceğiz. elli talihli kişiyi belirleyeceğiz. Çekilişlerimizi burada e, personelimizle birlikte ve yönetim kurulu başkanımızla birlikte gerçekleştireceğiz. Açıkçası çok dolu dolu, belki de hiçbir ulusal kanalın bu şekilde heyecanlı bir şekilde giremediği bir canlı yayını ZEM Gross Market'ten e, gerçekleştirerek bir ilki de yaparak e, girmiş olacağız. Ben fazla sözü uzatmak istemiyorum. Saat on dokuz on üç. Saat on dokuz on üç. E, ve bu dakikalar yavaş yavaş, yavaş yavaş yoğunluğa doğru gidiyor. Daha çok heyecanlanıyoruz. Çalışanlar heyecanlanıyor. Belki ekranları karşısında bizi izleyen izleyicilerimiz heyecanlanıyor. E, belki e, şu anda e, e, bizleri izleyecek olan kişiler merak ediyordur. Acaba bana çıkar mı? Acaba bizlere çıkar mı diye. Belki e, olabilir. Bana da çıkabilir. Size de çıkabilir. Çünkü ben de aynı şekilde iki yüz elli T L ve üzeri alışveriş yaptım. Belki de bana da çıkabilir ama torpil yok. Gayet e, adaletli bir şekilde bir çekiliş olacak. Bunu da burada e, belirtmek istiyorum. Faraza, hani içinizden şöyle geçer. Ya efendim, hani ZEM Gross Market e, sadece yılbaşına özel değil de yılbaşından sonra da böyle organizasyonlar, hani bizleri de tatile gönderse diye böyle içinizden geçebilir. Evet, onun da müjdesini vereyim. Değerli Yönetim Kurulu Başkanımız ve ZEM Gross Market yılbaşından sonra da çiftlerimizi Uzungöl'e tatile gönderecek. Evet, bunu peyderpey yapacağız. Her hafta bir çiftimizi biz nereye göndereceğiz? Uzungöl'e tatile göndereceğiz. Ve tatillerini yapacaklar. ZEM Gross ismi altında tatillerini yapacaklar. Bu müjdeyi de ben size vereyim. Ve bunun ötesinde de farklı e, sürprizlerimiz olacak. ZEM Gross Market'i ta- takip edin. Sosyal paylaşım sayfalarını takip edin. ZEM Gross Market'e gelin. Özellikle fiyatlarına bakın. Bu anlamda başka bir şey söylemiyorum. İnşallah ilerleyen dakikalarda müşterilerimiz de geliyor. Canlı yayın masamıza geliyorlar. Kolay gelsin diyorlar. Gerçekten hummalı bir şekilde alışverişimiz devam ediyor. Ee, biz de ne diyelim? Birazdan e, ki canlı yayınımızda e, daha farklı bir e, kompozisyonla, daha farklı bir e, yayınla karşınızda olmak dileğiyle diliyorum. Ben şimdi sözü fazla uzatmıyorum. Tekrar ben sizi ekranlara e, kilitliyorum. Şu anda bakın ekrana verecek olduğum görsellere iyi bakın. Daha sonra buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.